Evet arkadaşlar, size edevletten lise mezuniyet belgesi nasıl alınır onunla ilgili bilgi aktaracaktım. Belki işinize yarar diye düşündüm. Ee, şimdi buradan giriyoruz. Buraya Milli Eğitim Bakanlığı e, lise mezuniyet yazarsanız lise mezuniyet sorgulama, lise mezuniyet belgesi sorgulama, e, doğrulama, sorgulama kısmından gireceğiz arkadaşlar. Böyle bir menü çıkıyor. Buradan barkod belge oluştur dediğimizde e, lise diplomamız çıkıyor. Evet, mezun olmuştur şeklinde çıkıyor. Buraya dosya indirebiliriz. Buradan yazdırabiliriz. O tercih size bağlı. İnşallah işinize yarar. Dua edin, yeterli bizim için.
Ee, şuraya arkadaşlar e-posta yazalım. yedi dört yüz map k on iki nokta t r. Tamam diyelim. D D diyelim. Gönder diyelim bakalım arkadaşlar. Şimdi buraya gelmiş olması lazım. Bakalım seksen olacak mı şu? Ne diyor burada, bir hata diyor. Bir hata oluşmuş. Buraya fazla satır sonlarını kaldırdık diyor. Neyse şuraya bir daha bakalım, gönder al diyelim. Bak seksen oldu arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Geldi. Geldi. Bu tamam. Ee, şeyden ilkokuldan ortaokula geliyor. Şimdi bir de ortaokuldan e, gönderelim arkadaşlar. Ya Aziz Allah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ezan okuyor, durdurayım, devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ezan bitti, devam ediyorum şimdi. Evet, şimdi ki ilkokula ortaokula gönderdim, tamam dedi. Şimdi bir de e, dört yüz yirmi dokuzdan otuza göndereceğim. Bir deneyelim bakalım. Nerede hata yaptık onu bulalım arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar şuraya kimeyi yazabilirsiniz. Neydi? yedi yüz otuz altı dört yüz otuz bizim ilkokulunki. Evet, e, K on iki map K on iki T R olacak değil mi? Map K on iki nokta T R nokta T R. Bizde bazen virgül yazıyor.
Klavyeden dolayı tamam. Tamam dedik arkadaşlar. Ee, konu e, ne diyelim? Üsküdar deneme diyelim. Bak, deneme deneme yapalım arkadaşlar. Gönder diyelim. Şimdi şunun yetmiş dokuz olduk mu başarımız e, doğrudur arkadaşlar. Şöyle bakalım yetmiş dokuz. Bak bu önceki gelmiş. Pardon, biz şuna gönderecek değil mi? Evet evet buna gönderdik ya. Pardon, bu elli dört olacak. Bakalım elli üç halen değil mi arkadaşlar? Ya şimdi şöyle bir şey var. Aslında e, o konulara girmek istemiyorum. Bunun bir de ayarlaması var. Hani her iki dakikada bir, üç dakikada bir kendi yerine diye. Biz buradan arkadaşlar gönder al demezsek tamam mı? Kimse gelmez. Bak gördünüz mü? elli dört geldi. Şimdi bakalım gönderdim gönderdim geldi mi? Buyur arkadaşlar. Gördün mü? Üsküdar deneme deneme deneme. Arkadaşlar e, bizim için dua ederseniz seviniriz eğer işinize yararsa. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah Teala.